Şey poşet mi? Aynen. Açılmıyor buradan. Kilitli poşet sandım da değilmiş. Şöyle direkt içine doğru şöyle bir delik açtım. Oradan açalım. Öyle bu yine mi olmuyor? Çocuklar oynamasın diye yapmışlar herhalde. Açtım arkadaşlar. Şimdi şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, ben burada size kutuyu göstermedim. Kutumuz böyle. Şurada malzemeleri falan var. Şöyle. Arkası da böyle. Evet, şimdi şu malzemelerimiz böyle. Bir waffle makinemiz var. Burada çilek, dondurma ve yine karpuzmuş bu. Karpuzumuz var. Bu da waffle makinesi. Böyle bastırdık waffle'ımız olacak. Bu ne? Bu da dondurma kalıp makinesi. Şunu da şöyle tutuyoruz. Bu da dondurma kalıp makinesi. Bu arada arkadaşlar bunu şöyle şuraya doğru koyup bekletiyoruz. Şey de içine alıyor. Şöyle iki tane de böyle süsümüz var. Bir tane de bir külah, bir de bardağımız var. Şimdi hamurlarımızı açalım. Açtık. Evet arkadaşlar. Şimdi bu hamurumuz pembe renkli. Yumuşacık bu arada. Çok güzel. Böyle yumuş yumuş. Şimdi size göstereyim hemen dondurmamızın yapılışını. Şuraya hamur koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle şeyimizi koyuyoruz. Şu deliğe geliyor zaten. Sonra şöyle şu düğmelerden kapatıp şöyle bekliyoruz. Sonra oldu mu? Yok. Böyle değil herhalde arkadaşlar. Ben bir şu kutuya bakayım. Şöyle arkadaşlar. Şu yuvarlak dışarıda kalıyor. Sadece şu kısmını. Bunu böyle buraya koyuyorsun. Üstüne sonradan bu hamurumuzu koyuyoruz. Böyle mi herhalde? Böyle herhalde. Herhangi bir şekilde koyduk. Bekletiyorum. Oldu işte arkadaşlar, oldu o kadar. Ben bunu çözemedim ama birazdan çözerim diye tahmin ediyorum. Hamurumuz yumuş yumuş. Şimdi şu kahverengi hamurumuzu açalım.
Dırıp dırıp dırıp. Bununla da şimdi size waffle'ımızı göstereceğim. Şimdi waffle'ımızın şeyini buraya koyalım. Şöyle üzerine bastıralım. Sonra da şu çırt çırtlardan kapatalım. Şöyle bastıralım arada bir. Evet arkadaşlar, waffle'ımız hazır. Bakın ters düz. Şöyle çok az daha hamurumuzu şöyle bir esnetelim. Tam böyle şeysine getirelim. Şimdi bir daha şey yapalım. Bu sefer yine büyütelim. Bastıralım. Şey yapalım. Şöyle çok az daha bastıralım. Evet arkadaşlar. Bastırdım. Gördüğünüz gibi şimdi şöyle ters düz şöyle iyice bastırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şey oldu. Şu anda yanımda oyuncak bıçağım yok. O yüzden şununla keseceğim. Oyuncak waffle'ımız hazır. Buyurun. Böyle 4 parça. Şimdi arkadaşlar ben dondurmayı çözdüm gibi. Gibi gibi ama. Çözdüm değil. Şunun şeysi burada. Bunu aynen şu şekilde buraya koyacağım. İşte üstüne koyup kapatıyorum. Bastırıyorum. Şu kilitlerden kapatıyorum. Bekliyorum. Aa, niye olmadı ki? İçine doğru şey yapalım. Böyle şey yapalım. Şimdi yine bastıralım. Ama şu dışarıda olsun. Evet, gördüğünüz gibi bastırıyorum şimdi. Dondurmamız hazır. Siz sakın böyle ben yalamış gibi yaptım. Siz evde böyle şeyler yapmayın lütfen. Şöyle şunu da şey yapalım. Evet, şimdi bu hamurumuz da gördüğünüz gibi şey oldu. Şimdi mavi hamurumuzu açalım. Böyle şeyleri kolayca açılıyor. Bu da böyle lila renk mi yok? Mavi herhalde. Aynen mavi. Şöyle. Çok güzel. Of, çok güzel.
Şöyle hemen bunu böyle koydum herhangi bir yerine. Şeyimi de koydum şöyle. Koydum işte. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi bastırıyorum. Bastırıyorum. Şöyle çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi şu kenarlarındakileri de ayıklayalım. Şöyle gördüğünüz gibi dondurma oldu. Ay düştü dondurmamız. Son olarak da arkadaşlar şey kaldı. İsmi neydi? Şey rengimiz kaldı. Turuncu, ay turuncu işte. Turuncu rengimiz kaldı. Şöyle onu da çıkaralım bir. Çıkmıyor kutusundan. Çıktı. Bunları bu arada şuraya koyayım. Bunu da şey yapacağım. Yuvarlak yapıp bunun içine koyacağım. Bunun içine böyle koyalım. Şununla da işte şöyle şurasına şöyle. Şöyle şu kısmına böyle pizza dilimi de kesip şöyle üzerine şöyle süsleyeceğim. Şöyle çok tatlış olur. Aslında öyle de yapmayayım. Böyle şey kürdan gibi şeyler oluyor genellikle. Böyle şeyler koyuyorlar. Şöyle şuraya koyarım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Sence oyuncak nasıldı? Abone olun.